Herkese merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle PUBG Mobile'da hesabımıza nasıl e-posta ekleriz bunu anlatacağım. Öncelikle e-postayı neden eklememiz gerektiğinden bahsedeyim. Şimdi biliyorsunuz sosyal medya uygulamalarında çift faktörlü doğrulamalar var. Bunlar ne için? Hesabınızın güvenliği için. Burada da tam olarak aslında sistem böyle. Hesabınızı güvene almanız için bir e-posta eklemeniz gerekiyor. Ha, bu şart mı? Hayır, değil. Herhangi bir sosyal medyada ekleyebilirsiniz. Mesela ben onu üst köşeye bırakıyorum şuraya. Oradan izleyerek hesabınıza sosyal ağ da ekleyebilirsiniz. Güvenlik açısından. Tabii misafir hesabı kullanıyorsanız daha tehlikeli. Çünkü başka bir bilgisayara geçtiğiniz zaman veya format attığınız zaman o hesabı kaybedebilirsiniz ve bütün, eğer para yatırdıysanız bütün emekleriniz boşa gidecek. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. E-posta eklersek başka bir bilgisayara geçsek bile o e-posta üzerinden hesabımıza giriş yapabiliyoruz. Veya hesabımız çalındığında hesabımızı tekrardan karşı taraftan alma gibi bir durumumuz da olabiliyor. Şimdi isterseniz gelelim e-posta nasıl eklenir bunu anlatalım size. Öncelikle burada en sağ alt köşedeki tuşa basıyorum ve buradan ayarlara giriyorum. Ve aşağıda gördüğünüz gibi e-posta adresine bağla yazıyor. Buraya tıklıyorum. Daha sonrasında buraya bir e-posta adresi giriyorum. Ben bunu gizleyeceğim bu arada. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bu kod bana geldi. Şimdi ben bu kodu hemen buraya giriyorum. Evet, kodu buraya yazdıktan sonra şuraya şifreye giriyorsunuz. Bu e-postanızın şifresi değil de bir dahaki oyuna gireceğiniz şifre olacak. Yani siz burada oyuna giriş şifresini kuracaksınız aslında. E-postanızın şifresini yazmaya gerek yok. Yazabilirsiniz aslında, hiçbir şey fark etmiyor. Buraya ben şimdi e-postamın şifresini değil de kendi oluşturduğum bir şifreyi yazdım. Tamam kısmına tıklıyorum ve artık mail ile giriş yapabilirsin dedi. Gördüğünüz gibi şu an bana maili oluşturdu. Hemen mail hediyemizi de alalım. Şöyle tamam diyelim. Evet, artık mail ile giriş yapacağım. Şimdi isterseniz bir de mail ile giriş yapalım. Hemen buradan çıkıyorum ben. Çıkış yaptım. Tamam dedik. Evet, buraya geliyorum ve phone ve mail kısmına tıklıyorum. E-posta ile girişe tıklıyorum ve buraya e-posta adresimi yazıyorum. Bunu ben gizleyeceğim. Az önce neden gizlediğimi de anlatayım. Ben aslında bir önceki videoda anlattım ama şimdi belki izlemeyenleriniz vardır. Ben buraya mailimi yazıyorum. Ya birçok arkadaş gelip buraya benim mailimi yazmış. Yani buraya neden benim mailimi? Arkadaş ben PUBG hilesi vermiyorum ki buraya ya. PUBG hilesi değil bu arkadaşlar. Yani kod değil, PUBG hilesi kodu değil abi bu ya. Her yerde aynı geçerli değil yani. Buraya benim mailimi yazmayacaksınız. Ben size GTA şifresi mi veriyorum abi? Niye buraya benim mailimi yazıyorsunuz yani? O yüzden buraya kendi mailinizi yazmanız gerekiyor. Ya Mailimi bırakmışım geçen videoda. İnanılmaz ya. Her gün bir tane kod geliyor. Her gün bir tane kod geliyor. Ya sayenizde mail hiç boş durmuyor yani. Teşekkürler. Bir de video patladı, 200-300 bin izlendi. Abi çıldıracağım, her gün bir tanesi gönderiyor yani. Ya adam buraya niye girer benim mailimi ya? Allah aşkına bunun bir mantığı var mı? Bunu bana bir söyleyin ya. Allah aşkına ya. Neden buraya kendi mailinize girmiyorsunuz? Neyse. Çok gerildim. Evet, şimdi kod geldi. Kodu giriş yapacağım. Tamam dedim. Evet, gördüğünüz gibi hesaba giriş yaptı. Böyle bir ekran aldıysak zaten. Aynı hesabıma giriş yaptı. Az önce de Bizce TV yazıyordu. Şimdi de Bizce TV yazıyor gördüğünüz gibi. Herhangi bir sıkıntı yok. Kesinlikle giriş yapıyor. Problem yok yani. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Herhangi bir sorun yaşıyorsanız, yani çözebileceğim bir sorun yaşıyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Çözebileceğim bir sorunsa tabii ki de çözerim ama çözemeyeceksem kimseye söz veremem. Ama uğraşırım yani, sizin için uğraşırım abi yani. Biraz az önce çok gerildim, kusura bakmayın. Aslında ben size gerilmedim, onu yapanlara gerildim. Yapmasınlar diye gerildim. Çünkü gerçekten maile çok mesaj geliyor. Bir de ben bu videoyu 3-4 defa farklı yerlerde çektim. Yani farklı yerlerde derken 3-4 defa farklı şekilde çektim. Mesela bir tanesi e-postaydı, bir tanesi misafir hesapları içindi, bir tanesi Game Center'da. Eskiden biliyorsunuz iPhone'larda Game Center vardı. Onlar için çekmiştim. Ya abi bütün mailler bir doldu yani, inanılmaz ya. Her gün bir tane kod geliyor. Bir de adam sürekli gönderiyor. Gün içinde 3-4 defa gönderiyor. Yani inanılmaz bir şey ya. Gerçekten inanılmaz bir şey bu. Teşekkürler izlediğiniz için. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.